Aslında hani tarihsel olarak değerlendirdiğimiz zaman, şimdi olayın başına geldiğimiz zaman hani Türkiye halklarının artık bir barışa ihtiyacının olduğu, demokratik bir zemine ihtiyaç olduğunu bir Ekim'de, yani bir sene önce bir Ekim'de Devlet Bahçeli'nin attığı adımla birlikte başlanan bir süreçti. Aslında hani bu sürekli Kürt halkının, Sayın Abdullah Öcalan'ın sürekli dile getirdiği artık Türkiye'nin demokratikleşme zeminin oluşması gereken bir adımdı ve devlet aslında bir Ekim'de bu adımı Devlet Bahçeli'nin gelip tokalaşmasıyla başlamıştı. Bunun akabinde de bunu devam ettiren Sayın Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan yirmi yedi Şubat çağrısıydı ve bu gerçekten asrın çağrısı olarak değerlendirdiğimiz ve her seferinde de söylediğimiz bir çağrı. Hani Kürt inkarının üzerine e, ve elli yıllık bir mücadele, hani e, P K K gerçekliğiyle, hani Kürt halkının inkarı ve Kürt halkının e, kimlik probleminin üzerine Sayın Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'taki çağrısında e, artık e, silahların gerçekten susması, demokratik zeminde, demokratik toplumun inşasının gerekliliği için e, P K K'nin vazifesini istedi. E, ve o süreçten sonra yaşananlara tek tek baktığımız zaman e, aslında e, Sayın Abdullah Öcalan'ın e, tarihi olarak attığı bu adıma karşılık P K K de buna e, kayıtsız kalmayarak kendi önderinin, e, kurucu liderinin e, bu çağrısına karşılık e, e, silahların bırakılması, silahların yakılarak aslında çok da büyük anlamlı bir hareketle hani artık silahların gerçekten kullanılmayacak, hani bir silah bırakma değil, aslında silahları yakılarak tarihi bir mesaj verdi. Siyaseten e, Türkiye halkları açısından, Kürt halkları açısından e, silahların yakılarak silahla bir çözümün artık bir yere varılamayacağının mesajı verildi. Ve bu dünya kamuoyunda da büyük yankı uyandırdı. Sadece hani bu Kürt halkını ilgilendiren bir çerçeve değildi. Bugün hem Kürdistan halkını, tüm Orta Doğu'yu, Türkiye halklarını ilgilendiren e, ve dünya çapında aslında e, karşılık bulan bir noktaya geldi. kırk yıllık, elli yıllık bir mücadele var ve bu mücadele içerisinde gerçekten e, karşılıklı olarak aslında ciddi kayıpların olduğu, yaraların olduğu, acıların olduğu e, ve e, o toplumsal hafıza içerisinde gerçekten e, büyük acıların olduğu ama artık bu acıların e, üzerine gerçekten bir barışın inşası olabileceği, o demokratik zeminde siyaset ortamında e, bazı şeylerin artık e, tarihi olarak gerçekleşmesi gerektiğinin mesajı verildi. yirmi altı Ekim'de ikinci büyük hamle gerçekleşti. İkinci hamle e, burada e, hani medya savunma alanlarına P K K'nin artık Türkiye'den çekilip medya savunma alanlarına gideceklerini ve Türkiye'de herhangi artık herhangi bir operasyonun e, olmayacağını ve çünkü artık bunun bir gereklilik olduğunu e, dile getiriyorlar. Sayın Abdullah Öcalan kendisine düşen bütün görevleri, e, yani bütün e, işleri yerine getirmiş ol, olacak. Çünkü e, burada artık e, gerçekten e, tabiri caizse top devlette. Türkiye'de barışın sağlanması, kalıcı bir barışın sağlanması, tüm Türkiye halklarının birlikte ortak bir zeminde, ortak bir paydada buluşması e, ve gerçekten artık hani e, bizim o e, meclis çatısı dediğimiz zeminde bile artık hani işte sadece işte Kürdün, Türk'ün e, dilinin ya da kültürünün çatışma zemininden ziyade artık gerçekten Türkiye halklarının e, neye ihtiyacı var? Yani en başta barışa ihtiyacı var. Bu barış sağlandıktan sonra artık Türkiye'de aslında konuşulabilecek o kadar çok ciddi sorunlar var ki ama bunun için ilk önce e, devlet aklının, iktidar aklının e, bu, atılan bu adıma karşılık artık ikinci aşamaya gelindiğini görülmesi ve bu ikinci aşamada o yasal e, zeminin oluşturulması, yasal çerçeve adı altında bazı şeyleri güvence altına almasının vakti ve zamanı gelmiştir. Çünkü bunu uzatmanın hiç kimseye faydası yok. Zamana yayılması iktidara kaybettiren bir zemin olacak. Çünkü e, savaş ortamının ya da çelişkilerin olduğu ya da hani e, işte ortada artık bir sorun yok. Bugüne kadar işte P K K'nin varlığı, savaşın varlığı, e, bunlar üzerinden bir siyaset güdülüyordu ama artık bunlar yok. P K K bir kere kendini feshetti. E, şimdi medya savunma alanlarına çekildiğini söyledi. O yüzden Türkiye'nin artık e, hızlı bir şekilde yasal adımları atması gerekiyor. Yasal güvencenin verilmesi gerekiyor. Türkiye'nin e, iktidarın artık kaybedecek bir zamanı yok.